Yazık olur gözyaşla sil gelin gelin. Siyah saçlar ağarmış da lele yüze dökülür. Durmaz akar gözünün yaşı, sil gelin gelin. Antepli gelin, Maraşlı gelin, Urfalı gelin, vay dertli gelin. Durmaz akar gözünün yaşı, sil gelin gelin.
Çüş çüş.
Antepli gelin, Maraşlı gelin, Sivaslı gelin, vay dertli gelin.
Fatih. Fatih. Fatih.
Açayım mı? Cırlıyor yalnız dayı.
Abdurrahman. Abdurrahman. Bir tane de bana getirsene. Emoğlu nasıl gidiyor?
Nasıl olsun? Güzel, dinleniyor işte, eğleniyor.
Eğleniyorsunuz mu arkadaşlar?
Orman getirdik hayvanları buraya gelip insan oldular.
Yaşlanmış gibi.
Ha.
Yüreği yar acısıyla haşlanmış gibi. Sam yeri değmiş de solmuş gül gelin
Birer bardak içecek, az önce içemedik daha.
Abdurrahman yırtıymış bu ya. Biraz şeker atsana. Tut ala. Emoğlu tut.
Ha cebe çay, şeker, başka.
Güner! Sen insan mısın lan?
Ha yukarısında çalıyor.
Bir şey olmaz ya, bu da asma.
Yeter, yeter emmi oğlum, yeter. He?
Emoğlu nasıl gidiyor?
Neyleri?
Çok şükür iyi. Siz nasılsınız?
İyi.
Kemikler şuraya da canım, ne oldu?
Beğendin mi piknik alanımızı?
Çok güzel, çok güzel.
Köpek mi var?
Biraz daha düzeltip bir iki de yeşillik ağaç diktiğiniz zaman var ya mükemmel olur.
Ayağı mı kırık? Ya.
Tamam.
Ama bir dahaki sefere bayanları da getirin.
Şey, Cebrail, gemi kastıklar orada mı
Sadece erkekler olmaz.
Tamam.
Cebrail? Gemi kastık.
Ha canım.
Şuradan bir bardak çay.
Nasılsın diyorum. İyi misin dayıoğlu?
Çok iyi.
Nasıl gidiyor hayat?
Karnın ağrısı güzel.
İyi.
Avcılarımız dereden yukarı çıkıyor, hiçbir şey bulamamışlar.
Gülüm niye akıllı girmiyorsunuz da işin aklınızda? Gel buraya.